Bence iyi geçti ama bu benim performansımdan %50'si çok. Akrabalık ilişkisi de var. O bizim bütün grubun finans danışmanı aynı zamanda. Eski Finans Derneği Başkanı da aynı zamanda. Tamam. Çok sağ olun.
Şöyle bir.
Bir defa başına kalsabiliyor. Yani şehir içinde oluyor.
Evet.
Daha çok ekonomi, finans.
Bu yıl bizim için çok iyi geçti. Bu yıl bir önceki sene yapmış olduğumuz hedefleri tutturduk diyebiliriz. Uçuş sayıları anlamında, doluluk oranları anlamında, bütçesel anlamda hedeflerimize ulaştık. Ama 2024 yılını bizim adımıza iyi geçen bir yıl olarak tanımlayabiliriz. Evet, Almanya'da yerleşik bir firmayla yeni bir anlaşma yaptık. Şimdi şunu düşündük aslında. Almanya'da insanlar en çok ne yiyorlar? Şimdi bakıldığında orada Türk döneri bayağı bir ön plana çıkmış. Bizim Türkler de Türk dönerini çok seviyorlar. Almanlar da Türk dönerini çok seviyorlar. Biz de dedik ki Almanya uçuşlarımızda, Almanya bazed uçuşlarımızda yolcularımıza döner ikram edelim. Bu firmayla da güzel bir anlaşma yaptık. Bir aksilik olmazsa yeni yılla beraber, hatta daha önce, ama biz şimdi 1 Ocak diyelim. Artık uçaklarımızda, Almanya çıkışlı uçuşlarımızda yolcularımıza döner satışlarımıza başlıyor olacağız. Sorunun cevabını vermek zor. Şimdi Türk döneri desek olmaz, Alman döneri desek olmaz. İkisinin karışımı diyelim. Almanya'da üretilen bir Türk döneri. Gayet de güzel yapıyorlar. Ben de yedim. Çok sevdim. Zaten Almanya'da yaşayan Türkler de ben eminim daha önce yemişlerdir. Çünkü tanınmış bir firmamız. Ben yolcularımızın çok memnun kalacağından eminim. Tabii ayran da olacak. Çeşitli ayranlar da olacak. Biz şöyle bir kampanya yapacağız. Döner ve ayran birlikte 10 euroya satmayı düşünüyoruz. Tek başına da döner istenirse onu da 8 euroya yolcularımıza veriyor olacağız.